on birinci bölümden selamlar. Ee, bir önceki bölümü on bir olarak çekiyordum aslında çekerken. Sonradan baktım çok fazla uzadı Pokemon kasma tarafları. Ben de onu yine yarım bölüm olarak çekmiş oldum. Bakalım dördüncü gym'e geldik. Haydi bakalım. Şu trainer'lara gelmeye başlayalım. En sonunda gideceğiz zaten şeye. Şimdi bir ile iki kamburla şeyi koyalım. Itırla kamburu. Haydi bakalım Bubble Beam. Sen de şuna Strength at. otuzda Itır şey olacak. Tentacruel olacak. Bizim için daha da güzel bir olay. Önce bir şuradaki herkesi yenmek istiyorum bu gym'deki. Bubble Beam. Şu an ne oldu? Su Pokemon'um oldu. Hmm. Şöyle en başa gidebiliyor muyduk? Aynen gidiyoruz. Yani bu da karşıma çıktı. Neyse onu da aldık. Şimdi tabii girmeden ben bir şey alacaktım onları. Şuradan bir temin edelim. Super Potion falan. Antidote burada ne işimize yarar? Burn Heal belki yarayabilir. Başka da çok bir işimize yarayan bir şey olacağını sanmıyorum. Ee, şuradan bir şeylere bakayım. Berilere. Şu Raspberry'den birkaç kişiye vermek lazım aslında. Drowsy'yi kullanırız belki burada. İkisine verelim. Ee, şuradan gitmiştik. Şu ikiliyle kapışmıştık. Şuraya gitmiş miydim? Aynen buraya gittim. Şuradan nereye gidiyor? Yan tarafa çıkıyormuş, tamam. Nuno'da dört x avantajımız olduğu için çat diye yendik. Şurada var mı? Tabii ki var. Buralar biraz çerez geçiyor. Itırı kasmak daha mantıklıydı. Onun meyvesini yiyoruz şu an. Ee, çünkü uzun kuyruk doğru düzgün hiçbir su hareketi öğrenmiyor maalesef.
Itır otuz oldu. Şimdi büyük bir şey olacak. Ee, nedir onun adı? Evolve olacak. Yani bildiğim kadarıyla evet. Itırımız Evolve oluyor ve Tentacruel olacak. İşimize yarayacak ve bu gym'de yükümüzü azaltacak bir Pokemon. Bakalım neler olacak. Tentacruel. Buradan böyle geldik. Buradan şöyle gittik. Şöyle geldik. Yanlış yere çıktık. Güzel. Dövüşmediğim biri var mı acaba şu an? Şuraya gitmiş miydim? Şuraya gelmemişiz. Şöyle bir gidelim. Burası şeye gidiyor. Tekrar aynı yere gidiyor. Tamamdır. Şöyle. Şöyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Şuradan bir gideyim. Şuradan. Şurada bir kapıştığımız sol mu sağ mı? Hmm, yanlış geldim yine. <laughs> Şöyle. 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 Buradan böyle. Buradan böyle. Sola girmiştik. Sağa giriyorum. Şuraya girdim. Evet. Flannery'nin yanına vardık. Ee, haydi bakalım. Dördüncü Gym Battle'ımız başlıyor. Do not and dare not underestimate me. Beni hafife alma diyor. Okey. Başlayalım hadi. İlk neyle geliyorsun? Nummel'la. Çok iyi. Nummel'a tek atmayı bekliyorum. Itır sendeyiz. Evet, beklediğim gibi tek attı. Çünkü dört x az buz bir weakness değil. Camerupt. Camerupt'tan hızlı olacağımızı düşünüyorum. Çok iyi. Ona da tek attık. Torkoal'u belki tek, tek atamayabilir ama. Hyper Potion. Bir Hyper Potion daha kullanacak. Tamam, o kadar. Itırı kasmamızın sebebini tek kişiyle sweep ettik gym'i. Çok güzel. Ee, Overheat verecek ve Strength'i savaş dışında kullanma izni veriyor şu an bize. Tamamdır. Güzel. May geldi. Ee, Go Goggles verdi. Bu da şey, e, ondan nedir? Giremediğimiz şeye girmemizi sağlayacak. Çöle.
Şimdi bir bakalım. Overheat'i şimdi öğretsem mi öğretmeyeyim ya. Overheat Kambur öğreniyor ama şimdi öğrenmesin. Ee, öne de level atlayacak birini alalım. Pamuğu alalım. Bir şu ben şeydeki Strength'i açmak istiyorum. Nereden gidiyorduk oraya? Şuradan mıydı? Ay şunu da alamadım. Yani şurada bir Strength olması lazım. Şuradan bir gidelim bakalım ne varmış. Hmm, bunu bir vuracağız. Şöyle vuracağız. Şöyle vuracağız. Şöyle de vurayım da önümüz kapanmasın. İkiye. Normal. Tamam. Şöyle vuruyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şurada ne var bakalım. Toksik. Toksik güzel bir şey kullanacağız. Güzel bir T M. Technical Machine açılımı sanırsam öyleydi. Ee, buradan mecburen sanırım böyle iteceğiz. Böyle. Bunu çöpe alırsın herhalde. Yani bunu böyle iteceğiz. Bunu böyle iteceğiz. Şu aradan geçeceğiz. Bakalım burada ne var. Firestone güzel. Firestone evolve etmemize yarıyor biliyorsunuz Pokemon'ları. Dig yapıp çıkalım bakalım. Başka strength olan bir yer düşünüyorum. Şu an aklıma gelmiyor. Şuradan bir tekrar gidip o Poketop'unu da almak istiyorum ya. Onu da alalım bir gitmişken. Buradan da Pokemon kaçırmıştık. Bizim Pokemon'u öldürecekti az daha. Ee, sanırım Grumpig olan Pokemon. Bak ya yine fazla atladım. Salak kafam. Hadi hadi hadi. Şuradan aşağı aşağı aşağı. Şuradan çıktık. Şu ikinciden gireceğiz. Çok önemli bir şey değil diye düşünüyorum. Aynen Nugget'ı satacağız direkt. Şimdi beşinci cime doğru yol alacağız. beşinci cim babamız oluyor. Babamızı alt etmeye gidiyoruz. Yolculuğumuz oraya doğru. Tabii giderken yolumuzdaki soytarıları da öldüreceğiz. Şurada tekrar dövüşen var mı acaba? Pokenava'da bakayım bir. Bazen oluyordu ama oyun bittikten sonra mı şimdi mi hatırlamıyorum.
Buradaki Rock Smash'i yapmıştık. Sanırım burayla işimiz kalmadı. Öyle hatırlıyorum yani en azından. Bu arada şeyi de unutmayayım da Harbor Mail miydi? Şuna bir bakayım. Buraya getiririz. İleride T M lazım olunca buradan alırız. Şu mu diyordu? I think the young lady next door had one. Ee, yanındaki evdeki kadında var diyor. Ama buna bir mail getirmemiz lazım sanırsam. Harbor Mail. Slateport'tan Harbor Mail getir diyor bana. Getirelim. Çekil çekil çekil. İşim var, çekil. elli beş saniye. Pardon, elli beşinci şey otuz iki saniye değil mi artık öyle bir şey var. Kıvarım çok da önemli değil. Bomboş geziyoruz. Şuradan marketten Harbor Mail alıp oraya gideceğim. Ver abla. Siz bir şey veriyor musunuz? Bu arada şu yukarıdaki şehre gidip şey de öğretmek istiyorum. Thrash öğretmek istiyorum Gyaradose'a. Şehrin adını unuttum ama tamam abla bineceğiz ya, bilmeden. Abla mı abi mi onu da bilmiyorum ama. Hop. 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 Şimdi şu ablamızdan coin case'imizi alalım. Okey, güzel. Şuradan da birkaç kişi coin veriyordu diye hatırlıyorum. Onları da alalım. Okey. Oyuncak verdi, peluş. Slot oynayabilirsin diyor. Şuralar normal şeydi sanırsam. Bura boş. on bine beş yüz coin. Şeyler kaçtı? otuz iki otuz beş Flamethrower olması lazım. beş yüz. Bu on üç Ice Beam olması lazım. Buradan Ice Beam'e şey lazım olunca gelip alırız. Dollere gerek yok. Pokemon dollerine.
Şu an oynamak istemiyorum. Oynayayım ya da yirmi kredi. Ee, ne gelir burada? Kumar oynuyoruz ama. Bakalım. Atıyorum hadi Meryl gelsin. Tabii ki gelmedi. Hayır, oynamayacağım. Kumar bir e, şeydir. Nedir onun adı? Tuzaktır. Gereksiz. Şuradan ben de gideyim tekrar şeye. Babamla kapışmaya gidiyorum. Tabii babamın Pokemon'ların level'larına bakmam lazım biraz. Bu bölümde gitmem herhalde. Zaten bir gym yenmiş durumdayız şu an. Ee, büyük ihtimal Swablu'yu yani Pamuğu Altaria yaptıktan, Machoke'u falan da şey yaptıktan sonra gideriz. Abi beni önce D dörde götür. Sonra da Slateport'a gidelim. Pardon ya, Petalburg'a gidecektik. Ne yanlış bastım. Petalburg. Hadi bakalım. Allah bir dur. Hı. Şurada birinin surf veriyor olması lazım. Şu yandaki ev diye hatırlıyorum ama neydi? Wally's House. Wally ne yapıyor? Wally'nin bir şey yaptığı yok. Boş boş geziyor. Ama şeye gidecektim, orayı da unuttum ya. Arabi yukarıdaki şehre gidecektim. Oyunun burasında karışıyor bazen şeyler. Ne yapacağımız, ne edeceğimiz. Hmm, burada bir Ravzi'yi öne atayım bakayım ne olacak. Şurada bir kaydedelim oyunu. Geldim. Ee, burada bir Ravzi'yi öne attık. Şurada nereye gireceğiz? Speed Room girelim. Buradan birkaç kişiyi yeneyim sonra ha, Speed Spell varmış. Uzun kuyruk. Hyper Potion. Yani küçümsenecek bir gym değil aslında. Babamız biraz güçlü. Accuracy'yi de alalım şuradan.
Tamam, bu bölümlük buraları da aldık. Şimdilik yeterli bizim için. Diğer bölüm biraz daha kastıktan sonra bu gym'i de alırız. Kaydediyorum ve bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.